Bak her gece olduğu gibi bu gecede yolum sana düştü. Cevimde dünden kalma üşüyen şiir kırıntıları. Kalemler kırık, sayfalar yarım. Yüreğime şiir sen, ömrüme yazdığım sen. Yüreğimde dünden kalma yokluğunun yangınları. Nefesler kesik, bedenlerde canlar sönük. Isınmayan yanım sen, Soğumayan yüreğim sen. Gözlerimde dünden kalma sensizlik yağmurları. Mesafeler ıslak, umutlar kurak. Hayaliyle yandığım sen. Yokluğuyla üşüdüğüm sen. Dilimde dünden kalma isyan çığlıkları. Dile aşk yasak, aşka dilin al. Dildeki isim sen, nefesteki şükür sen. Bak, her gece olduğu gibi... Bu gecede yolum sana düştü. Geceme ömürsen, yüreğime umutsan.